Merhabalar. Bu dersimizde mutlak değer içeren bir eşitsizlik sorusu çözmeye çalışacağız. Çoğu öğrencinin zorlandığı, çözmekte zorlandığı bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Şimdi bu sorumuzu çözmeye başlarken yukarıdaki ifadeye dikkat etmemiz lazım. Burada bir çarpma işlemi, aşağıda bir çıkarma işlemi söz konusudur. Yukarıdaki çarpma işleminin çözümü kolaylıkla yapılabilir. Şöyle ki, buradaki mutlak değerli ifade sonuç itibariyle pozitif olacağından sadece biz mutlak değerin içini sıfır yapan değerin eşitsizliği sağlayıp sağlamadığını kontrol etmemiz yeterlidir. Dolayısıyla mutlak değerin içini sıfır yapan değer x eşittir 1 değeridir ve eşitsizliği de sağlamaktadır. Dolayısıyla bir değeri de aynı zamanda bir doğal sayı olduğundan dolayı çözüm kümemizin bir elemanı bulunmuş oldu. Şimdi gelelim diğer sayıları bulmaya. X eksi 1 mutlak değerini artık devre dışı bırakabiliriz. Bizim onunla hiçbir işimiz kalmadı. Geri kalan ifadelere bakarsak x eksi 3 bölü mutlak değer x eksi 2 eksi 3 küçük eşit 0 eşitsizliğini çözmeye çalışacağız. Bir eşitsizlik eğer sıfırdan küçükse iki durum söz konusudur. Nedir bu durumlar? Pay kısmı artı olabilir, payda kısmı eksi olabilir. Artının eksiye bölümü bize negatif değer verecektir. Veya eksinin artıya bölümü. İki durum söz konusu. Biz bu iki durumu incelemeye çalışacağız. Birinci durum x eksi 3'ün pozitif eşitsizliği de sağlayacağından dolayı büyük eşit 0 almamız lazım. Alt taraftaki ifade de yani payda kısmı da negatif olmalı. Mutlak değer x eksi 2 eksi 3 küçük 0 olmalı. Burada eşitliği almadık çünkü paydayı tanımsız yapan değerler eşitsizliğin çözüm kümesine dahil edilemez. Bu iki eşitsizliği çözersek yukarıdaki eşitsizliğimizde x büyük eşit 3 şeklinde bir çözüme kavuşacaktır. Aşağıda da mutlak değerli bir eşitsizlik var. Öncelikle şu eksi 3'ü karşıya bir atalım. Mutlak değer x eksi 2 küçüktür 3. Küçüktür şeklindeki mutlak değerli eşitsizlikleri çözerken artı 3 değerini ters işaretini sola atıyoruz ve mutlak değeri böylece kaldırmış oluyoruz. İki tane eşitsizlik çözer gibi eksi 2'yi iki tarafa da artı 2 diye attığımız zaman buradaki eşitsizliğin çözüm kümesi de eksi 1 ile 5 aralığında olacaktır. Şimdi bu iki elde ettiğimiz bu iki eşitsizliğin ortak çözüm kümesini bulduğumuz zaman, yani ortakları 3'ten başlar 5'e kadar devam eder. Buradaki doğal sayılar da 3 ve 4'tür.
Önceden de 1 diye bir mutlak değerden dolayı çözümümüz vardı, değerimiz vardı. Şimdi ikinci durumdan bakalım hangi değerleri bulabiliriz. Onları inceleyelim. Evet, bu sefer pay kısmı negatif, payda kısmı pozitif. Yani x eksi 3 küçük eşit 0 eşitlik sağlandığından dolayı hemen bunu da çözelim. X küçük eşittir 3 şeklinde bir eşitsizlik çözümü elde ederiz. Alt tarafa gelelim. Yani mutlak değer x eksi 2 eksi 3 büyük 0 eşitsizliğini çözmek istersek eksi 3 öncelikle bir karşıya atmamız lazım. Büyük artı 3. Tabi büyük şeklinde eşitsizlikler olduğu zaman bir artılı bir eksili olmak üzere iki çözüm yapıyoruz. X eksi 2 büyük 3 artılı çözüm. X büyük 5 şeklinde bir aralık elde ederiz. İkinci çözüme gelirsek mutlak değer x eksi 2 eksilisini aldığımız zaman eşitsizlik yön değişecek. Buna dikkat edelim. Bunun can alıcı noktası bu. Buradan da eksi 2'yi karşıya attığımız zaman x küçük eksi 1 sonucunu elde ediyoruz. Bu eşitsizliklerin ortak çözüm kümesini bulursak, evet, dikkat ederseniz bu ortak çözüm kümemiz x küçük eksi 1 şeklinde olacaktır. Tabi bizden kaç farklı x doğal sayısı var diye sorulmuş. Dolayısıyla eksi 1'den küçük doğal sayı yok. İkinci çözümden böyle bir doğal sayı gelmiyor. Evet. Dolayısıyla bu eşitliği sağlayan doğal sayılar 1, 3 ve 4 olmak üzere 3 tanedir. Evet. 3 tanedir. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.